Merhaba, Evrenin Yansıması ailesi. Bugün çoğumuzun bir yerlerden duyduğu, belki de hakkında konuştuğu ama derinliğini ve gerçek gücünü tam olarak kavrayamadığı bir konuya dalıyoruz. Çekim Yasası. Kimimiz için sihirli bir formül, kimimiz için boş bir umut vaadi gibi görünebilir. Ancak gelin bu kavramı yüzeysel bir dilekten çok bilinçli yaratım sürecimizin temel bir prensibi olarak ele alalım. Hiç düşündünüz mü? Neden bazı insanlar istedikleri her şeyi kolayca elde ederken diğerleri sürekli mücadele eder? Neden bazı hayaller suya düşerken bazıları inanılmaz bir hızla gerçeğe dönüşür? İşte bu soruların cevabı evrenin temel işleyiş yasalarından birinde gizli, çekim yasasında. Bugün sadece iste ve olsun mantığının ötesine geçerek düşüncelerimizin, duygularımızın ve inançlarımızın hayatımızdaki olayları, insanları ve koşulları nasıl şekillendirdiğini anlamaya çalışacağız. Bu bir ders değil, adeta bir yolculuk. Hayallerinizi sadece kurmakla kalmayıp onları gerçeğe dönüştürme sanatını birlikte keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Öyleyse başlayalım. Çekim yasası nedir? Evrenin rezonans prensibi. Peki nedir bu çekim yasası? En basit tanımıyla benzer enerjilerin birbirini çektiği evrensel bir prensiptir. Tıpkı mıknatıslar gibi. Düşüncelerimiz, duygularımız ve inançlarımız birer enerji dalgası yayar ve evren bu enerjiye karşılık veren şeyleri bize geri gönderir. Ne ekersen onu biçersin veya nereye odaklanırsan orayı büyütürsün. Deyişleri aslında bu yasanın basit birer ifadesidir. Çekim yasası bir sır değil, bir doğa yasasıdır. Yerçekimi yasası gibi siz inansanız da inanmasanız da işler. Fırtınada dışarı çıktığınızda ıslanacağınız gibi hangi enerjiye odaklanırsanız onu hayatınıza çekersiniz. Bu nedenle hayatımızda olup bitenlerin çoğundan bilinçli ya da bilinçsiz olarak kendimiz sorumluyuz. Düşüncelerimiz tohumdur. Her düşünce ekilen bir tohum gibidir. Sürekli olumlu düşünceler ekerseniz hayatınızda olumlu sonuçlar yeşerir. Sürekli olumsuzluklara odaklanırsanız kaçındığınız şeyleri bile kendinize çekebilirsiniz. Zihinlerimiz evrenin en güçlü yaratım araçlarıdır. Duygularımız yakıttır. Düşüncelerin sadece tohum olduğunu unutmayın. Duygularımız ise bu tohumların büyümesini sağlayan yakıttır, enerjidir.
Bir şeyi sadece düşünmek yetmez, onu hissetmemiz gerekir. Hayalini kurduğunuz şeye sahip olduğunuzda ne hissedecekseniz, o duyguyu şimdiden yaşamak evrene gönderdiğiniz enerjiyi kat kat güçlendirir. İnançlarımız pusuladır. En güçlü çekim alanımız ise inançlarımızdır. Bilinçaltımızdaki "ben buna layığım" ya da "ben bunu yapamam" gibi köklü inançlar farkında olmadan neyi çekip neyi ittiğimizi belirler. Eğer bir şeye gerçekten inanırsak tüm evren bize o yönde kapılar açmaya başlar. Çekim yasası bir tembellik yasası değildir. Ben sadece hayal edeyim, her şey ayağıma gelsin demek değildir. Bu bilinçli bir yaratım sürecidir. İstediğiniz şeyleri netleştirmek, o duyguyu yaşamak ve evrenin size açtığı fırsat kapılarından cesaretle geçmektir. Birazdan bu adımlara tek tek değineceğiz. Ama önce bu güçlü yasanın neden bazen işe yaramıyor gibi göründüğüne bakalım. Çünkü aslında her zaman işler. Sadece bazen biz onu yanlış kullanırız. Neden bazen işe yaramıyor gibi görünüyor? Bilinçaltının oyunları ve eylemin gücü. Pek çoğumuz çekim yasasını denemiş ve bende işe yaramıyor, istiyorum ama olmuyor gibi cümleler kurmuşuzdur. Bu hissiyat çok yaygın ancak yasanın kendisi değil, bizim onu uygulama şeklimizle ilgili bir durum. Çekim yasası her zaman işler. Sadece bazen bilinçaltımızdaki engeller veya eksik adımlar nedeniyle istediğimiz sonuçları çekemeyiz. Şüphe ve korkunun gölgesi. Hayallerimizle ilgili en büyük sabotajcımız genellikle şüphelerimiz ve korkularımızdır. Bir yandan bir şeyi çok istediğimizi söylerken diğer yandan içimizdeki bir ses ama ya olmazsa, Zrenia, ben buna layık mıyım? Swing'in bu çok zor der. İşte bu şüpheler evrene gönderdiğimiz enerjiyi karıştırır ve istediğimiz şeyi değil, istemediğimiz şeyi çekmemize neden olabilir. Evren gönderdiğiniz baskın enerjiye tepki verir. Eğer baskın enerjiniz şüphe ve korkuysa evren de size o şüpheyi doğrulayacak durumlar sunar. Negatif inanç kalıpları. Çocukluğumuzdan beri edindiğimiz, hatta genetik miras yoluyla taşıdığımız bilinçaltı inanç kalıplarımız vardır. Para zor kazanılır. Tüm erkekler aldatır. Ben asla başarılı olamam gibi inançlar çekim yasasının önündeki en büyük engellerdir.
Siz bilinçli olarak ne kadar isterseniz isteyin, bilinçaltınızdaki bu köklü inançlar tam tersi bir enerji yayar ve istediğiniz şeyin size ulaşmasını engeller. Adeta frekans karmaşası yaşarız. Eyleme geçmemek. Çekim yasası tembellik yasası değildir. Sadece dilemek ve beklemekle olmaz. Evren size kapılar açar, fırsatlar sunar, ilham veren fikirler verir. Ancak bu kapılardan geçmek, bu fırsatları değerlendirmek ve o ilhamla harekete geçmek sizin sorumluluğunuzdadır. Bir iş başvurusu yapmadan yeni bir iş, yeni insanlarla tanışmadan yeni bir ilişki nasıl hayatımıza girebilir ki? Eylem enerjinizi somutlaştırır. Netlik eksikliği, ne istediğimizi tam olarak bilmemek de sık yapılan bir hatadır. Mutlu olmak istiyorum. İyi bir niyet olsa da evrenin size neyi göndereceğini bileceği kadar net değildir. Mutluluk sizin için ne ifade ediyor? Ne tür bir işte, nasıl bir ilişkide, nasıl bir ortamda mutlu olacaksınız? Belirsiz bir istek, belirsiz sonuçlar doğurur. Şükran eksikliği ve sonuçlara takılmak. Sahip olduklarımıza şükretmeden sürekli daha fazlası peşinde koşmak evrene yetersizim sinyali göndermektir. Ayrıca istediğimiz şeyin ne zaman veya nasıl geleceğine takılıp kalmak, evrenin zamanlamasına ve yaratıcılığına olan güvenimizi zedeler. Kontrol etmeye çalışmak aslında akışa direnç gösterir. Bu engelleri fark etmek, çekim yasasını daha etkili kullanmanın ilk adımıdır. Unutmayın, yasa her zaman işler. Önemli olan onu bilinçli ve doğru bir şekilde nasıl kullanacağımızı öğrenmektir. Şimdi bu güçlü yasayı hayatımıza entegre etmek için atabileceğimiz pratik adımlara geçelim. Çekim yasasını hayatına nasıl uygularsın? Pratik adımlar ve yaratım süreci. Çekim yasasını hayatımıza dahil etmek soyut bir felsefeden ibaret değildir. Bu, düzenli pratik, bilinçli farkındalık ve kararlılık gerektiren somut adımlardan oluşur. İşte hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için uygulayabileceğiniz pratik adımlar: 1. Net niyet belirleme. Gerçekten ne istiyorsun? Spesifik ol, zengin olmak istiyorum demek yerine ayda şu kadar gelir elde etmek istiyorum veya şu tarihe kadar şu değerde bir ev sahibi olmak istiyorum gibi somut ifadeler kullanın. Detaylandır. İstediğin şeyi tüm detaylarıyla hayal et. O evin kapısı ne renk? O iş yerinde nasıl hissediyorsun? İstediğin ilişkinin sana hissettirdikleri neler? Ne kadar detaylı olursan evrene o kadar net bir mesaj gönderirsin. Yazarak, çizerek veya görsel panolar, vision board oluşturarak niyetini netleştirebilirsin. 2.
Duygu ve inanç boyutu. Sanki zaten sahipmiş gibi hissetmek. Şimdiden yaşa, çekim yasasının en kritik adımlarından biridir. İstediğin şeye sahip olduğunda ne hissedeceksen o duyguyu şimdiden yaşa. Neşe, huzur, bolluk, sevgi. Bu duyguları hissetmek evrene "ben buna hazırım" sinyali gönderir. Duygu günlüğü. İstediğiniz şeyle ilgili olumlu duygularınızı yazın. O işe sahip olduğumda hissedeceğim coşku inanılmaz. Bu eve girdiğimde hissedeceğim huzur paha biçilmez. Olumlu inançlar geliştir. Bilinçaltınızdaki negatif inançları fark edin ve onları dönüştürün. Para zor kazanılır yerine para bana kolaylıkla ve bollukla gelir gibi olumlamalar kullanın. Düzenli tekrar bu yeni inançların yerleşmesine yardımcı olur. 3. Görselleştirme ve olumlamalar, hayal gücünün gücü görselleştirme pratiği. Her gün birkaç dakikanı ayırarak istediğin şeyi olmuş gibi detaylı bir şekilde zihninde canlandır. Kendini o durumda yaşarken, o duyguyu hissederken gör. 5 duyunuzu kullanın. Ne görüyorsun, ne duyuyorsun, ne hissediyorsun, ne kokluyorsun, ne tadıyorsun. Olumlamalar. İstediğin şeyi ve buna layık olduğunu tekrar eden pozitif cümleler kur. Ben sağlıklıyım, ben başarılıyım, ben seviliyorum. Bu olumlamaları yüksek sesle söylemek, aynaya bakarak tekrarlamak veya yazmak etkisini artırır. 4. Eyleme geçme, ilham veren adımları takip etmek, evrenin açtığı kapılar. Evren size niyetleriniz doğrultusunda fırsatlar, fikirler ve insanlar gönderir. Bu ilham verici adımları tanımak ve cesaretle atmak çok önemlidir. Mantıklı adımlar. Eğer yeni bir iş istiyorsan CV'ni güncelle, iş ilanlarına bak, networking yap. Bir ilişki istiyorsan sosyalleş, kendini dışarıya aç. Eylem, isteğinizin somutlaşmasına yardımcı olur. Bu bir otomatik pilot hali değildir, bilinçli ve kararlı adımlardır. 5. Şükran duygusu ve teslimiyet. Akışa güvenmek, sahip olduklarına şükret. İstediğin şeyi çekmeden önce zaten sahip olduğun her şeye minnettar ol. Bu yeterliyim ve zaten çok şeyim var sinyalini evrene gönderir ve bolluk enerjisini artırır. Bir şükran günlüğü tutmak bu pratiği güçlendirir. Teslimiyet, niyetini belirledikten, duyguyu hissettikten ve adımlarını attıktan sonra sonuca takılma. Evrenin zamanlamasına ve en yüksek hayrına olacak şekilde sana doğru yoldan geleceğine güven.
Sabır ve teslimiyet süreci hızlandırabilir. Bu adımlar bir reçete gibi değildir, birer rehberdir. Herkesin yolculuğu farklıdır. Önemli olan bu prensipleri kendi hayatınıza nasıl entegre edebileceğinizi bulmaktır. Çekim yasası hayatınızı pasif bir şekilde beklemek yerine aktif bir şekilde yaratmanız için size verilen bir araçtır. Gerçek yaşamdan örnekler ve ilham verici hikayeler. Çekim yasası nasıl işler? Çekim yasasının ne olduğunu ve nasıl uygulanacağını anladık. Şimdi bu yasanın gerçek hayatta nasıl işlediğine dair küçük ama ilham verici örneklere bakalım. Bu hikayeler sadece teorik bilgiyi değil, aynı zamanda bu yasanın günlük yaşantımızda nasıl mucizeler yaratabileceğini de görmemizi sağlayacak. Unutmayın, büyük dönüşümler küçük adımlarla başlar ve başlangıçta küçük başarılar çekmek bile motivasyonumuzu artırır. Ayşe'nin park yeri hikayesi. Ayşe her sabah işe giderken park yeri bulmakta zorlanıyordu. Bir gün çekim yasasını duymuş ve uygulamaya karar vermişti. Her sabah evden çıkmadan önce iş yerinin önünde tam da istediği gibi boş bir park yeri olduğunu zihninde canlandırmaya başladı. Arabasına bindiğinde sanki o park yerine çoktan park etmiş gibi rahatlamış ve minnettar hissediyordu. Başlangıçta pek inanmasa da birkaç gün sonra inanılmaz bir şey oldu. Her sabah tam da otoparkta istediği yere denk gelmeye başladı. Tabii ki Ayşe işe erken gidiyor ve zaten müsait olan yerlerden birine denk geliyordu. Ancak önemli olan onun artık park yeri bulamayacağım endişesi yerine park yeri buldum rahatlığıyla hareket etmesi ve bu pozitif enerjiyi yaymasıydı. Bu küçük başarı Ayşe'ye büyük bir güven verdi ve hayatının diğer alanlarında da çekim yasasını denemeye başladı. Can'ın iş teklifi dönüşümü. Can mevcut işinden hiç memnun değildi. Sürekli şikayet ediyor, yeni bir iş bulmak istediğini söylese de içten içe bu devirde iş bulmak zor gibi inançlara sahipti. Çekim yasasını öğrendiğinde önce o negatif inançlarını fark etti. Harika bir iş bulmak benim için kolay ve doğal gibi olumlamalar yapmaya başladı. İstediği işin tam olarak ne olduğunu detaylandırdı. Ne tür bir ortam, ne kadar maaş, nasıl bir ekip, hangi sorumluluklar. Her sabah kalktığında o işe sahipmiş gibi hissetmeye başladı. Bir ay içinde hiç beklemediği bir yerden tam da hayal ettiği gibi bir iş teklifi aldı. Can sadece dilemekle kalmamış, aynı zamanda bilinçaltındaki engelleri kaldırmış ve evrenin kendisine açtığı kapılardan korkusuzca geçmişti.
Elif'in beklenmedik dostluğu. Elif uzun süredir kendini yalnız hissediyordu ve hayatına gerçek bir dost çekmek istiyordu. Sadece dost demek yerine bu dostun nasıl biri olacağını detaylandırdı. Güvenilir, anlayışlı, eğlenceli ortak ilgi alanları olan biri. Her akşam yatmadan önce bu arkadaşıyla keyifli sohbetler ettiğini hayal etti ve kalbinden sevgi ve minnettarlık yaydı. Bir gün yıllardır görmediği bir lise arkadaşıyla tesadüfen karşılaştı. Sohbet ettikçe hayal ettiği tüm özelliklere sahip olduğunu fark etti. Kısa sürede çok yakın dost oldular. Elif, bu karşılaşmanın bir tesadüf değil, yaydığı enerjinin bir sonucu olduğuna inanıyordu. Bu hikayeler çekim yasasının hayatımızın her alanında nasıl etkili olabileceğini gösteriyor. Önemli olan büyük hayallerle başlayıp hayal kırıklığına uğramak yerine küçük başarılarla başlayarak bu yasanın gücünü deneyimlemek ve inancınızı pekiştirmektir. Her küçük çekim bir sonraki büyük çekim için sizi hazırlar. Sabır ve teslimiyet. Evrenin zamanlamasına güvenmek. Çekim yasasının belki de en zorlayıcı ama bir o kadar da önemli adımı sabır ve teslimiyettir. İstediğimiz şeyi netleştirdik, duygularımızla besledik, olumlamalar yaptık ve hatta ilk adımları attık. Peki sonra? Sonuç ne zaman gelecek? İşte bu aşamada çoğu kişi sabırsızlanır, şüpheye düşer ve evrene olan güvenini kaybeder. Evrenin zamanlaması mükemmeldir. Biz insanlar genellikle anlık sonuçlar isteriz. Ancak evren bizim düşündüğümüzden çok daha büyük bir resme sahiptir. İstediğiniz şeyin size en doğru zamanda, en doğru şekilde ve en yüksek hayrınıza olacak şekilde gelmesi için bir süreç gereklidir. Tıpkı bir tohum ektiğinizde hemen bir ağaç beklememeniz gibi. Tohumun filizlenmesi, büyümesi ve meyve vermesi zaman alır. Evren de enerjinizin olgunlaşması için size zaman tanır. Sonuçlara takılmamak. Sürekli olarak ne zaman olacak, neden olmadı gibi sorularla zihninizi meşgul etmek aslında evrene henüz yok veya eksik hissediyorum sinyali göndermektir. Bu da istediğiniz şeyin size ulaşmasını geciktirebilir. Bunun yerine niyetinizi serbest bırakın ve evrenin size en iyi şekilde rehberlik edeceğine güvenin. Teslimiyetin gücü. Teslimiyet, pasif olmak veya vazgeçmek değildir. Tam tersine bu kontrolü bırakmak ve evrenin bilgeliğine güvenmektir. Ben üzerime düşeni yaptım, şimdi akışa teslim oluyorum ve en iyisinin bana geleceğine inanıyorum demektir.
Bu teslimiyet hali üzerinizdeki baskıyı kaldırır ve enerjinizi hafifletir. Süreci sevmek. Yaratım sürecinin her anından keyif almaya çalışın. Sadece sonuca odaklanmak yerine atılan her küçük adımın, hissedilen her olumlu duygunun tadını çıkarın. Bu, yolculuğu da hedefe ulaşmak kadar anlamlı kılar. İşaretleri fark etmek. Teslimiyet halinde olduğunuzda evrenin size gönderdiği küçük işaretleri, ilhamları veya fırsatları daha kolay fark edersiniz. Bunlar isteğinizin size doğru geldiğinin kanıtları olabilir. Küçük senkronizasyonlara dikkat edin. Unutmayın, çekim yasasını doğru uyguladığınızda evren size her zaman karşılık verir. Önemli olan sabırla ve güvenle beklemektir. Kendi içsel sesinize güvenin, sezgilerinizi dinleyin ve sürece teslim olun. Hayalleriniz size doğru yolda geliyor. Sonuç, hayatınızın ressamı sizsiniz. Sevgili Evrenin Yansıması ailesi, bugün çekim yasasının derinliklerine indik ve onun sadece bir dilek tutmaktan çok bilinçli yaratımın, enerjinin ve inancın birleşimi olduğunu anladık. Düşüncelerimizin ve duygularımızın hayatımızdaki olayları nasıl etkilediğini, neden bazen istediğimiz şeyleri çekemediğimizi ve bu güçlü yasayı nasıl kendi lehimize kullanabileceğimizi konuştuk. Unutmayın, siz hayatınızın ressamısınız. Elinizde en güçlü fırça, düşünceleriniz ve duygularınız. Hangi renkleri kullanacağınız, nasıl bir tablo çizeceğiniz tamamen size bağlı. İstediğiniz hayatı, istediğiniz deneyimleri çekme gücü zaten içinizde var. Bugünden itibaren niyetlerinizi netleştirin, istediğiniz şeye sahipmiş gibi hissedin, hayallerinizi görselleştirin, size gelen ilhamlara göre harekete geçin ve en önemlisi evrene güvenerek sabırla bekleyin. Hayatınızı şükranla doldurarak pozitif enerjiyi yayın ve bakın bakalım evren size neler getirecek. İçsel gücünüzü kucaklayın ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürme yolculuğunda her adımda ışıkla kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, sevgiyle ve yaratım gücünüzle kalın.